Bu çocuk kimin? Bu çocuğun sahibi. Çocuk kimin? Sizin mi çocuk? İyi, tamam. Dur. Çikolata ver, su iç, tamam. Al su çocuğu. Al. Tamam iyi, oksijeni güzel, korkma. Var mı başka çocuk? Bu mu? Gel. Gel biraz.
Alandan çıkışımız esnasında Yunan askerlerinin yine bir biber gazı saldırısı oldu vatandaşlara yönelik, mültecilere yönelik. Ve alanda çok fazla çocuk ve bebek vardı. Ambulansın etrafını çevrelediler, bizi durdurdular. Yetişkin vakalar da vardı. Bu esnada ekip arkadaşım Tansu durumu kötü olan bir bebekle ilgilendi. Diğer ekip arkadaşım Murat yetişkin hastalarla ilgilenirken ben de hızlı bir şekilde bütün bebeklere müdahale edebilmek için bebek ve çocuklara hızlı bir şekilde onların muayenelerini tamamladım. Bu meslek vicdan ya da vefa duygusu, merhamet duygusu olmadan yapılabilecek bir meslek değil. Allah'a şükür bizler bunları barındırıyoruz. Burada çalışan bütün gönüllü arkadaşlar aynı şekildeler. Zira polis olsun, asker olsun. Elimizden geldiğince ki çünkü bu olaylarda en çok etkilenen çocuklar oluyor her zaman. Ve dünyanın neresine gidersek gidelim çocuk her yerde çocuktur. Onları mutlu edebilmekti amacımız. Yani onları huzurlu hissettirebilmekti. Bu sebepten böyle bir konuşma dili içerisindeydim. İnanın tamamen hani nasıl konuştuğumun bile farkında değildim aslında ama onlar evet bir taneler. Onlar tatlılar, sevimliler. Onları hatırlatmakta amacımız.